Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. RBK'ya konuşan Rostec Başkanı Sergey Çemezov, şu an yaptırımları hafif olarak nitelendirmek mümkün değil. Hayatı zorlaştırmak için yapılabilecek her şey yapıldı. Çok sert yaptırımlar aslında bir savaş. Doğal olarak buna hazır olmamız gerek. Fakat Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalıların bu savaşa hazır olmadığını düşünüyorum. Öncelikle de Avrupalıların ifadelerini kullandı. Çemezov, Rusya ve Avrupa'nın çok fazla karşılıklı çıkarı olduğunu, ancak ticaret hacminin küçük olduğu Amerika Birleşik Devletleri karşı hiçbir bağımlılıklarının bulunmadığını vurguladı. Çemezov, ancak ürünlerini Rusya'ya satma fırsatından mahrum kalan Avrupa. Kendi açımızdan partnerlik ilişkilerimizin kötüye gitmemesi için elimizden geleni yapıyoruz, dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.